At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. yirmi altı Nisan Cuma günü İstanbul'da on koşulu programda start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. üç numarada Gül Oba içte, Sarfı Nazarsa dıştaydı. Halim Yiğit Ünver'le çalıştı. altı yüz kırk üç nokta iki, son dört yüz yirmi dokuz nokta altı oldu. Sentetik piste yaptı galobunu Gül Oba. beş numarada Lavistekaya içte, Koşan Alsa dıştaydı. sekiz yüz elli iki, son dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. Sentetik piste yaptı galobunu. altı numarada Malun Hatun Halim Yiğit Ünver'le iç pistte çalıştı. yirmi dört Nisan'daki galobunda sekiz yüz elli yedi nokta iki, son dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. sekiz numaralı Ovasarı yirmi dört Nisan'da Cuma Altunbaş'la sentetik piste yaptı galobunu. altı yüz kırk, son dört yüz yirmi altı nokta altı oldu. on numaralı yedi Beyza en içteki al safkandı. Recep Ketme ile çalıştı. sekiz yüz elli üç, son dört yüz yirmi yedi oldu. Sentetik piste yaptı galobunu yedi Beyza. üç numaralı Kral Çıplak iç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta dört, son iki yüz on üç nokta dört olan bir sprint yaptı. Uğur Levent'le yaptı sprintini Kral Çıplak. dört numarada Luminescence iç pistte çalıştı Yasin Demirkıran'la yirmi dört Nisan'da. altı yüz otuz altı nokta sekiz, son dört yüz yirmi üç nokta sekiz oldu Luminescence'ın. altı numarada Endless Time Sefer Demir'le yirmi bir Nisan'da sentetik pistte çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, son dört yüz yirmi üç nokta sekiz oldu Endless Time'ın. yedi numarada Harır yirmi dört Nisan'da sentetik pistte Bektaş Sav'la çalıştı. altı yüz otuz beş buçuk, son dört yüzü yirmi iki nokta sekiz oldu Harır'ın.
bir numaralı Tuncer yirmi dört Nisan'da Furkan Him'le Bursa'da yaptı galobunu. sekiz yüz elli beş nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı nokta dokuz oldu Tuncer'in galobunda. iki numaralı Nibolu yirmi beş Nisan'da Hacı Altunbaş'la altı yüz metrelik bir sprint yaptı. altı yüzü kırk üç nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört, son iki yüzü on dört oldu sentetik pistteki sprintinde Nibolu'nun. üç numaralı Avcı Tokoçin yirmi dört Nisan'da Özgür Gönültaş'la yaptığı galobunu sekiz yüz elli yedi nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu sentetik pistteki çalışmasında. iki numaralı Berkiye Kır olan safkandı. Hakan Güven'le yaptı galobunu sentetik pistte yirmi bir Nisan'da sekiz yüz elli üç, son dört yüzü yirmi yedi oldu Berkiye'nin. üç numaralı Cavidan Sultan öndeki safkandı. Hakan Yıldız'la iç pistte yirmi beş Nisan'da bir kenter yaptı. dört numaralı Çaycı Kız içte, Cemre Ateşi ise dıştaydı. Cuma Altunbaş'la yaptı galobunu altı yüz otuz sekiz nokta dört, son dört yüzü yirmi beş oldu Çaycı Kız'ın galobunda. altı numaralı Demirözü yirmi dört Nisan'da Zülfiye Bulut'la yaptı galobunu Bursa'da. sekiz yüz elli yedi nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu Demirözü'nün. yedi numaralı Elmas Anne yirmi dört Nisan'da Metin Mert Karabulut'la sentetik pistte yaptı çalışmasını. altı yüzü kırk bir buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu yarış galobunda Elmas Anne'nin. dokuz numaralı Gece Leyla yirmi beş Nisan'da yarıştan bir gün önce Hakan Yıldız'la iç pistte kenter yaptı. on numaralı Güneri yirmi dört Nisan'da altı yüzünü kırk nokta yedi, son dört yüzünü yirmi yedi yaptı. Batuhan Keresteci ile sentetik pistte çalıştı Güneri. on bir numaralı Kumru Sultan Ankara'da Şehmus Gezginci ile çıktı idman pistine yirmi dört Nisan'da. sekiz yüz elli altı, son dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu Kumru Sultan'ın galobunda.
Bir numaralı Victory Weapon İlhami Göçer'le Ankara iç pistte yaptı galobunu yirmi dört Nisan'da. sekiz yüz elli iki son dört yüzü yirmi altı nokta iki oldu Victory Weapon'ın. üç numarada Spendan görüntüde yirmi beş Nisan'da Ramazan Arslan'la dört yüz metrelik bir sprint yaptı sentetik pistte. dört yüzü yirmi iki nokta sekiz son iki yüz on bir nokta altı oldu. dört numaralı Elikon yirmi bir Nisan'da bin iki yüzünü bir on dört, binini bir sıfır bir, son dört yüzünü yirmi dört buçuk yaptı iç pistte. Uğur Levent'le çalıştı Alikon. altı numarada Winner Gets It All yirmi bir Nisan'da sentetik pistte çalıştı Cuma Altunbaş'la. bin iki yüzü bir on dokuz, bini bir sıfır dört buçuk, son dört yüzü yirmi beş oldu Winner Gets It All'un. yedi numaralı Little Frankel Yunus Yalvan'la yirmi beş Nisan'da dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi beş, son iki yüzü on iki nokta üç oldu. İç pistte yaptı sprintini Little Frankel. dokuz numarada Giatres Bektaş Sav'la çalıştı. İç pistte yaptı galobunu, bini bir sıfır bir buçuk, son dört yüzü yirmi üç oldu. üç numarada Özgür Fatih Maksat Yazberdiyev'le yirmi üç Nisan'da çalıştı. İç pistte sekiz yüz elli beş, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. dört numarada Sadekar görüntüye geliyor. Ali Mehdi Altın'la çalıştı iç pistte. yirmi dört Nisan'da altı yüz kırk beş nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu Sadekar'ın galobunda. sekiz numaralı Alev Kıran Birol Şengel'le yaptı galobunu yirmi dört Nisan'da iç pistte. altı yüzü kırk bir nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi oldu Alev Kıran'ın. yedi numarada Çağlayan Şelale yirmi dört Nisan'da Halim Yiğit Ünver'le yaptı galobunu iç pistte. sekiz yüz elli dört nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu Çağlayan Şelale'nin. sekiz numarada Abone görüntüye geliyor. Ali Yıldız'la yirmi iki Nisan'da çalıştı Abone iç pistte. sekiz yüz elli dört, son dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu çalışmasında. dokuz numarada Çiçek Hanım yirmi iki Nisan'da Salih Çelik'le sentetik pistte çalışmasını yaptı. bini bir sıfır sekiz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu Kırsafkan'ın.
iki numarada Gülfidan yirmi dört Nisan'da Salih Ayçiçek'le çıktı sahaya. Bursa'da bini bir on buçuk son dört yüzü yirmi yedi nokta iki olan bir çalışma yaptı Gülfidan. üç numarada Hazbalık dört yüz metrelik bir sprint yaptı Mustafa Bahri Orman'la dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi ile geçti Hazbalık. dört numarada Belkıs Ana önde, Kirazımsa gerideydi. Belkıs Ana Oğuz Eren'le çalıştı on dokuz Nisan'da Bursa'da altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu Belkıs Ana'nın. beş numarada Biletçi Kız yirmi dört Nisan'da Sedat Çiftçi ile çıktı sahaya. Sentetik pistte altı yüzün otuz dokuz nokta üç, son dört yüzünü yirmi beş yaptı son koşusunu kazanan Biletçi Kız. altı numarada Demir Yumak yirmi iki Nisan'da Cengiz Aydoğan'la iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta sekiz, son dört yüz yirmi sekiz olan galobunu yirmi iki Nisan'da yaptı Demir Yumak. yedi numarada Gül Ayalı Metin Mert Karabulut'la çalıştı yirmi dört Nisan'da altı yüz kırk bir nokta dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. sekiz numarada Melanur yirmi dört Nisan'da Gökhan Erduman'la Bursa'da yaptı galobunu. altı yüz kırk nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi oldu Melanur'un çalışmasında. dokuz numarada Monika Salih Çelik'le iç pistte yirmi dört Nisan'da yaptı galobunu. Monika altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, son dört yüzünü yirmi sekiz nokta üç yaptı. on numarada Sinsin Ateşi Zülfiye Bulut'la Bursa'da çalıştı yirmi iki Nisan'da. bini bir on bir, son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu Sinsin Ateşi'nin. iki numarada Human Torch dıştaki safkandı. Ramazan Arslan'la çalıştı yirmi bir Nisan'da. Sentetik pistte bin elli dokuz buçuk, son dört yüzü yirmi üç oldu Human Torch'un. üç numarada mister Gino yirmi beş Nisan'da Ramazan Arslan'la dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi dört, son iki yüz on iki oldu mister Gino'nun. dört numarada Pitfall yirmi beş Nisan'da Mustafa Gündüzeli ile çıktı sahaya. İç pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü yirmi beş buçuk, son iki yüz on iki nokta iki ile geçti Pitfall.
bir numaralı Febris Akın Coşkan'la iç pistte çalıştı yirmi dört Nisan'da. altı yüz otuz beş nokta üç son dört yüzü yirmi üç nokta iki oldu Febris'in çalışmasında. üç numaralı Sanduhan yirmi bir Nisan'da Mehmetçik Aydoğdu ile yaptı galobunu. Sentetik pistte çalıştı. bin iki yüzü bir on beş nokta altı, bin bir sıfır bir nokta beş, son dört yüzü yirmi dört oldu. dört numaralı Laguna Boy yirmi bir Nisan'da Yunus Yalvan'la çıktı sahaya. bin bir sıfır üç nokta iki son dört yüzü yirmi dört nokta iki olan galobunu sentetik piste yaptı Laguna Boy. beş numaralı Amadeus görüntüde. yirmi dört Nisan'da Suat Özkan'la çalışmasını gerçekleştirdi. altı yüz otuz dokuz son dört yüzü yirmi beş buçuk olan işini kolay yaptı Amadeus. iki numaralı Alzing yirmi dört Nisan'da Adem Ceylan'la Kocaeli'de yaptı galobunu. sekiz yüzü elli yedi nokta altı son dört yüzü otuz olan işini çalışarak yaptı Alzing. üç numarada Cemre Ateşi arkada kalan safkandı. Çaycı Kızsa öndeydi. Sadık Kurt'la çalıştı. yirmi dört Nisan'da altı yüz otuz sekiz nokta dört son dört yüzü yirmi beş oldu Cemre Ateşi'nin. dört numarada Dubasara yirmi dört Nisan'da Metin Mert Karabulut'la iç pistte çalıştı. altı yüz kırk dört nokta sekiz son dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu Dubasara'nın. altı numarada Koşanal dıştaki safkandı. Lavista Kaya ise içteydi. Muhammed Bedir Sakallılarla çalıştı yirmi bir Nisan'da. Sentetik pistte sekiz yüz elli iki son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz olan bir çalışma yaptı. yedi numaralı Maatar Mehmet Gündüz'le yirmi beş Nisan'da sentetik pistte bir kenter yaptı. sekiz numaralı Sakız Hanım yirmi dört Nisan'da Kaan Can Gökçe ile çalıştı. altı yüz kırk bir buçuk son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. Sentetik pistte çalıştı Sakız Hanım. dokuz numaralı Sarfı Nazar yirmi dört Nisan'da Ali Mehdi Altın'la çalıştı. altı yüz kırk üç nokta iki son dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu. Dıştaki safkandı Sarfı Nazar, içte Güloba vardı. Değerli izleyenler, İstanbul İdman Pisti programı burada sona erdi. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.